Peki az önce bize ne oldu? Ha, yanmışız galiba. Aha. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Türk yapımı bir korku oyunuyla birlikteyiz. Djinn oyunun ismi. Şöyle oyun İngilizce. Türkçe dil desteği şu an için yok. Şöyle VSync ayarlarımız var. 60 FPS, 1920 1080. Şöyle oyunumuza bir başlangıç yapalım. Dediğim gibi açık dünya bir korku oyunu. Şimdi beraber oyunu bir keşfedeceğiz. Dediğim gibi oyun bu arada Türk yapımı bir oyun. Şimdi oyun AnqaGames tarafından yapılmış arkadaşlar. Oradan ne aldık? Bir şey aldık. Kahve gibi bir şey aldık. Sağlığımız gelişti. Kapı sallanıp duruyor bu arada. Alabiliyor muyuz bunları? Alamıyoruz. Sağlığımız 75. Sandıkta bir şey var mı? Yok. Bu alamıyormuşuz. Yani şu zannedersem Türkiye bayrağı arkadaşlar. Sağdan mı soldan mı? Soldan gidelim. Evet arkadaşlar, mezarlıkları bulduk. Şurada bir şey yanıyor. Şöyle atlayabilir mi şuraya? 30 canımız kaldı. Şurada yanan bir şey var. Ona doğru bir gidelim. Dur bakalım. Ya ayağımız kırıldı ya bir şey oldu. Yavaşladık bayağı. Şurada ne var?
Grafikler arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet yeterli. Şimdi oyunu birlikte keşfedeceğiz. Bu oyunu bölüm 1, bölüm 2 olarak gideriz. Bir oyuna başlangıç yapmış olalım. Yani oyun çölde geçiyor sanırsam. Beni niye böyle çevirdi? Şurada bir iskelet var arkadaşlar, elinde kılıçla. Burada ya kum fırtınası bir şey oldu. Bunlar buraya gömüldü. Şimdi şurada karlı bir alan var. Oraya doğru bir yol alalım. Yorulduk. Bizim şurada yiyecek falan bir şeyler bulmamız gerekiyor sanırsam. Şuradan yukarı çıkalım. Şurada bir şeyler bulsak bari yiyecek edecek. Parçalanmış insan bedeni var arkadaşlar burada. Kargalar da onu yiyordu muhtemelen. Öldük. Korktum. <laughs> Öldükten sonra sıfırdan başlıyoruz galiba. Şimdi tekrar başlayalım. Bir az önce bir görmeden etmeden koştuk ama o zaman bir yakın çevremize bakalım.
Demek ki burada bir lootlanmamız gerekiyor gibi düşünüyorum. Şuradan bir şey almıştık. Onlar yerinde duruyor mu? Durmuyor. Sarsıntı beni geriyor biraz. Şu nefes almayı sıfıra indirdiğimizde ölüyoruz. Onu anladık. Yani ölmedik. Orada az önce farklı bir şey oldu bence. O neydi? Ha, burada da insan bedeni var arkadaşlar. Ya buralarda ne olmuş yani? Böcekler geliyor. Buranın çıkışı neredeydi? Dur. Buradan da çıkalım. Burası pek hoşuma gitmedi. Allah'tan çıkalım dedik. Buradan biri yürümüş.
Evet arkadaşlar, tuvaleti görüyorsunuz. <laughs> Geçerim diye düşündüm. Geçemedik. Evet arkadaşlar, oyuna daha detaylı bir şekilde devam edeceğiz. Bu video bu kadar olsun. Aşağı linkini bırakacağım, Steam'den indirme linkini arkadaşlar. Oyunu bir deneyebilirsiniz. Bence güzel bir oyun. Ben korku oyunu pek oynamıyorum ama bunu bölüm bölüm çekeceğiz. Sonunu göreceğiz inşallah bu oyunun. Türkçe dil desteği de gelir diye düşünüyorum bu oyuna. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.